İngiltere'nin en zengin aileleri arasında yer alan Beckham ailesi 3 oğullarını ve sevgililerini, lüks yatlarıyla yapacakları İtalya tatiline davet etti. Ünlü çiftin yakın bir dostu Beckham ailesinin yatlarının detaylarıyla ilgili açıklamalarda da bulundu. David ve Victoria Beckham, son olarak oğullarının 3 partnerini İtalya'da lüks bir yatta tatilde davet ettiler. Çiftin en küçük oğulları Cruz'un yeni kız arkadaşı Tana Holding'in, erkek arkadaşının ailesiyle 20 milyon sterlinlik malikanesinde tanıştığı öğrenildi. Holding, aileye girmesinin ardından Brooklyn'in eşi Nicola Peltz ve Romeo'nun partneri Mia Regan'a, güneşin ve kaliteli yemeklerin tadını çıkaracakları bir tatil için katılacak. Daily Mail'de yer alan habere göre, aileye yakın bir kaynak şöyle konuştu: Victoria, hiçbir şeyi çocuklarını mutlu görmekten daha çok sevmiyor ve büyük aile etkinliklerine bayılıyor, bu yüzden hepsinin katılacağı bir yaz tatili yapmak istiyor. Victoria ve David, çocuklarının partnerlerini oldukça iyi tanıyorlar. Ancak uzun süredir birlikte olmadıkları için Cruz'un kız arkadaşının tatile davet edilmesi biraz sürpriz oldu. Ama Beckham'lar herkesi dahil etmeyi severler. Gemide 3 genç kadının olması zor olabilir. Ancak Victoria her şeyi nasıl süper eğlenceli hale getireceğini biliyor. Hiç birlikte görüntülenmediler. 27 yaşındaki Peltz ile 19 yaşındaki Regan arasında bir sürtüşme olduğu söylentileri ortaya atılmıştı. İkili, hiç birlikte görüntülenmedi ve sosyal medyada nadiren birbirleriyle etkileşime giriyorlar. Ancak iki kadın, en son Brooklyn ve Nicola'nın Palm Beach'teki düğününde olmak üzere, aile etkinliklerinde birlikte vakit geçirdiler. 17 yaşındaki Cruz ise, geçen yılın sonlarında eski kız arkadaşı Bliss Chapman'dan ayrıldıktan sonra bu yılın başlarında 18 yaşındaki Miss Holding ile tanıştı. 5 milyon sterlinlik lüks yat. Beckham'lar, eski futbolcu David Beckham'ın forma numarası olan Seven, 7 adını verdikleri 5 milyon sterlinlik bir Riva yatına sahip. 93 FT'lik yat, Miami'de demirli ve 10 misafir ve 4 mürettebat üyesi için yer var. Beckham'ların geçen sene özel olarak yaptırdıkları lüks yatları, daha önce 47 yaşındaki David'in Inter Miami futbol takımının sahibi olduğu Miami'de görüntülendi. Ailece yapacakları İtalya gezisi, yatın Atlantik'teki ilk yolculuğu olacak. Beckham'ların tatiline, arkadaşları Sir Elton John ve partneri David Furnish ile, Şef Gordon Ramsay ve ailesinin katılması da bekleniyor.